Arkadaşlar, sizce bunlardan hangisi yapay zeka? Evet, bakalım. Ben üstteki yapay zeka diyorum. Evet, doğru bildim. Burada da aşağıdaki yapay zeka. Bakalım. Aşağıda değilmiş. Burada ise aşağıdaki yapay zeka diyorum. Evet, doğru bildim. Sizce buradaki nedir? Aşağıdaki mi, yukarıdaki mi? Yukarıdaki yapay zeka. Evet, doğru bildim. Aşağıdaki mi, yukarıdaki mi? Hangisi yapay zeka arkadaşlar? Yorumlara yazın. Aşağıdaki yapay zeka. Bakalım. Evet, buna doğru bildim. Çilek. Bakıyoruz. Yukarıdaki yapay zeka. %100. Net. <laughs> İşte bu kadar. Aşağıdaki yapay zeka. Abi biliyorum biliyorum. Yukarıdaki. Yukarıdaki yapay zeka. Bakın. Bakın. Tak. Hop. Bu kadar işte.